Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni yayınımıza, yeni videomuza. Evet, bugün yeni yılın ilk günü, miladi takvimin ilk günü, iki bin yirmi üç yılına girdik malum. Dün Kabe'de büyük bir mucize yaşanmıştı arkadaşlar. Ondan hemen sonra yeni bir mucize daha yaşandı ve miladi olarak yeni yıla girdiğimiz o saatlerde Kabe'de öylesine bir kar yağışı oldu ki arkadaşlar, belki de dünya tarihinin en net kar yağışı oldu Kabe'de. Bu da büyük bir olayın habercisidir. Şimdi konuya tamamen geçmeden önce videoyu beğenelim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım inşallah. Kabe'de yaşanan böyle büyük olaylar hepimiz için çok önemli, çok manidar, anlam verici. Ve bu olayları gördüğümüzde de tabii ister istemez heyecanlanıyoruz. Belki daha da güzel olacak olan şeylerin habercisi olabilir. Belki Mehdi Aleyhisselam'ın habercisi olabilir. Malum Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var biliyorsunuz. E, kar üzerinde sürünerek dahi olsanız Mehdi Aleyhisselam'a yetişin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Belki de Peygamber Efendimizin bu hadisi şerifi baz alındığında tam da belki de bu sene Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru yaşanabilir. En doğrusunu Allah bilir tabii ki de. Kimse kesinlikle net bir şey söyleyemez bu konuda. Ama güzel şeyler oluyor, güzel şeyler e, görüyoruz inşallah. Nasipse biz de Şubat ayında Umre'ye gideceğiz arkadaşlar. Daha önce duyurusunu yapmıştım. iki Şubat demiştim fakat ertelendi. on beş Şubat'a ertelendi arkadaşlar. Bu arada bizimle Kabe'ye, Medine'ye, Ravza-i Mutahhara'ya gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa yorum kısmına özellikle yazsınlar. Ben iletişime geçerim. İletişim numarası bırakırım. Ararsınız inşallah yetkili arkadaşlarımızı. Ee, inşallah güzel bir umre yolculuğumuz olur hep birlikte. Şimdi bu dünkü videomuz bayağı bir izlendi YouTube'da arkadaşlar, biliyorsunuz. O Kabe'de hemen Kabe'nin üzerinde oluşan, gökyüzünde oluşan Muhammed yazısı ve insanların telefonlarına sarılıp hemen çekmeye çalışması gerçekten büyük bir olaydı, büyük bir alametti. İnşallah e, o olayın hemen öncesinde akşam saatlerinde yaşanan e, bir olay daha oldu. Saat akşam on iki civarıydı. İnsanlar Kabe'de tavaf yaparlarken bir anda Kabe'ye kar yağmaya başlıyor ve telefonla video çeken kişiler de alenen söylüyorlar zaten. Şu an Kabe'ye kar yağıyor diyorlar. Birazdan size o görüntüleri de vereceğim. Onun üzerine tekrardan konuşacağız inşallah. Şimdi hazırsanız ilk önce bu iki farklı görüntüyü bir izleyelim. Ondan sonra yine ondan sonra yine konuşmamıza kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Şimdi izliyoruz.
Subhanallah, subhanallah. Kar yağıyor. Subhanallah ya Rabbi.
Bakın gerçekten çok enteresan, olağanüstü bir olay.
Saat gece on iki yedi geçiyor.
Yani ben ilk gördüğümde çok şaşırdım.
Kabe'mizin üzerine kar yağıyor maşallah.
Şu an sizler de çok şaşkınsınız biliyorum. Allah-u Teala gerçekten harika güzellikler yaratıyor. İnşallah böyle güzellikleri Şubat ayında gittiğimizde biz de görürüz, biz de yaşarız, nasip olur inşallah. Allahu Ekber. Subhanallah. Subhanallah. Bu görüntüler karşısında insan sadece Subhanallah diyebiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok harika, çok etkileyici. Gerçekten inanılmaz bir konu. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi çok güzel bir olay yaşanmış Kabe'de. Orada olanlar çok şanslı. Kabe'ye belki de dünya tarihinin en net bir şekilde yağan ilk karı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var malum. Kar üzerinde sürünerek dahi olsanız Hazreti Mehdi'ye yetişin, ona kavuşun. Bu hadisi şerif beni çok etkilemişti ilk duyduğumda, ilk okuduğumda. Gerçekten arkadaşlar bakın belki de bu sene büyük bir olay yaşayabiliriz. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili birçok hadis var gerçekleşmesiyle ilgili. Kur'an-ı Kerim'de ayet yok diyenler, ayet arayanlara da şu ayet var. Allah nurunu tamamlayacaktır ayeti var. Bu ayet e, geniş zamanlı bir kelimeden oluşmakta. Yani Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Hem geniş hem de gelecek ifade ediyor aslında. Yani gelecekte tamamlayacaktır anlamında. Bu da arkadaşlar e, ahir zamanda bütün dünyanın Müslüman olması, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesi ile mümkün olabilir. Kaldı ki Efendimiz döneminde bütün dünya Müslüman değildi. İslamiyet'i seçen ülkeler oldu, seçmeyen ülkeler oldu. Yani kabul etmeyenler oldu. Peygamber Efendimizin ordusu kabul etmeyenlerle, pürüz çıkartan ülkelerle savaşa girdi biliyorsunuz. Ama ahir zamanda bütün dünyanın La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye ikrar etmesi söz konusu. Bu da nasıl olacak? Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelmeleriyle hem Hristiyan dünyası topyekün İslamiyet'e geçecek hem de bütün İslam aleminde bir diriliş söz konusu olacak. İnşallah o günleri göreceğiz. O günler yakındır diye ümit ediyorum ben. Hep birlikte inşallah o günleri de göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Rabbim o günleri görmeyi bizlere nasip etsin öncelikle. Gerçekten bu iki bin yirmi üç yılına girmekle güzel bir müjde gördük. E, mucize de denebilir. Yani gerçekten çok etkileyici bir şey. Allah-u Teala'nın mucizeleri bitmek tükenmek bilmez. Böyle bir olayın yaşanması öncelikle Kabe'de bulunan insanları hayrete düşürdü elbette. Orada izleyenler. E, sonrasında oradaki kardeşlerimiz bizlere gönderiyorlar. E, Mustafa Karakaya arkadaşım var. Ona da gönderiyorlar sağ olsun. Bu videoda onun da emeği var arkadaşlar. Yani izlediğimiz o videoları o gönderdi. Allah ondan da razı olsun. Onun kanalına da destek olabilirsiniz. Mustafa Karakaya abimizi destekleyebilirsiniz inşallah. Şimdi Allah'ın izniyle inşallah bu yılın çok güzel geçeceğini ben tahmin ediyorum. Bu yıl güzel şeyler olacaktır diye ümit ediyorum. En doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir elbette ama bu sene gerçekten enteresan bir sene. Bence güzel şeyler yaşayacağız iki bin yirmi üç yılında. Zaten beklenilen bir yıl, beklenen bir sene. Bakalım hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Rabbim neler gösterecek, neler yaşatacak. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmını da mutlaka sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Özellikle Kabe'ye gidenler Kabe'de harika olaylar yaşadıysa mutlaka yorum kısmında belirtsinler. Onların yazdığı yorumlardan da güzel bir içerik yayınlayabilirim arkadaşlar. İnşallah bu konuya da güzel bir şekilde değindik. Bir de geçen ben bizzat çektim Eyüp Sultan'da. Eyüp Sultan'daki bütün ağaçları yeşil papağanlar sarmış arkadaşlar. Bu da güzel bir şeyin müjdesi olabilir. Peygamber Efendimizin ravzası yeşil renk, yeşil tonlar. Papağanlar da tıpkı Peygamber Efendimizin ravzasının rengindeydi. Yani tıpkı aynı renk. İnşallah bu konuyla ilgili de güzel bir video çalışması yapacağım. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.